Okul beslenmesi videosundan herkese merhaba. Birinci gün böyle reçelli bir sandviç hazırladım. Süzme peynir ve reçel ikilisine Kuzey bayılıyor. Ben de böyle bir sandviç hazırladım ona. Bu sandviçi gerçekten çok seviyor. Yanına havuç ve badem ekliyorum. İkinci gün için buzluğumda önceden pişirmiş olduğum nohutlarım vardı. Onlarla çok güzel bir nohutlu pilav hazırladım. Bunların yanına da sadece ayran istedi. İkinci gün bu şekildeydi. Üçüncü gün önceki günden yapmış olduğum sarmalarım vardı. Kuzey beslenmeye sarma istediği için ona biraz sarma, yoğurt ve portakal dilimleri koydum. Dördüncü gün için kıymalı böreğimiz var. Kıymalı böreklerin yanına da Kuzey yine portakal dilimlerinden istedi. Bunları yemesi çok keyifliymiş, öyle söylüyor. Yanına da biraz badem ilave ettim. Beşinci gün için böyle şeker ilavesiz fıstık kremasıyla muzla yaptığım rulo kreplerim var. Malum Ramazan ayındayız ve ben de oruçluyum. Bu yüzden kek yapmaya fırsatım olmadı açıkçası. Cuma günü ben de en kolayından bunu yaptım. Yanına da bir tane süt ilave ettim ve haftayı tamamladım.